O zaman biz halıya gidelim.
Evet, halıya gidelim.
Halı temizliği çok beter bir şey.
Halı, efendim herkesin evimizde halılarımız var. Bu halılarımız tabii ki hani bahçenin çimi, evin halısı, bunlar olmazsa olmaz. Ama eğer bakımını iyi yapamazsak, iyi temizleyemezsek evde astım olur, evde bazı sıkıntılar olur, evde maytlar yetişir. Her ev hanımı işte ne yaparlar? Alırlar, süpürürler, silerler ama halı böyle bir şey değil.
Ha, bunun burasında ne olmuş? Halı kesilmiş mi?
O geldiği yerde hayır, herhalde bir şeyin altına girsin diye o öyle ayarlanmış.
Eyvah. Ha.
Hani böyle halıcılar keser yerleştirirler ya, ondan olmuş.
Ha. Hayır, böyle bir şey varsa, bunun da sıkıntısı varsa giderelim diye soruyorum.
Yok o.
Her şeyi hemen düzeltip tekrar eski haline getiriyoruz ya biz. Tamam. Peki kirli bir halı.
Şimdi kirli bir halımız var. Şimdi halınızı eskiden efendim çok güzeldi. Çıkartıp böyle silkelerlerdi, çok güzeldi dışarıda.
Oo, dava açarlar size.
Şimdi yasak. Efendim hiç olmazsa böyle bir tokaçlarla dövülürdü. Bütün toz duman çıkardı. İnanın hangimizin şimdi evinde halısını dövsek o kadar toz çıkar.
Ben ne düşünürdüm biliyor musunuz?
Demek ki
O kocalar o karılarından nasıl korkmuyorlar? Halı döverken bir görsünler gücü.
zaten hanımlar öyle bütün hınçlarını öyle alıyorlar ya.
Allah ne verdiyse diye. O da bir sinir stres atma yöntemiydi belki eskiden.
Bu kocam için, bu çocuğum için diye.
Eyvah eyvah.
Cüneyt Arkın'ın filmlerinde öyleydi de hanımlar da onu tokaçla yaparlar.
Ciddi söylüyorum bak, niye kadınlar şimdi çok sinir stres sahibi? Halı dövmedikleri için. Ya.
Halıyı dövmeyebilirsiniz ama mesela koltukları dövebilirsiniz. Nasıl döversiniz biliyor musunuz?
Hı hı.
Koltuklar da halı kadar çok toz çıkartır. Kocaman bir tane eski çarşafı alın, güzelce ıslatın, nemlendirin.
Ha.
Koltuğun üzerine nemli çarşafı serin.
Ha.
Sonra alın elinize bir tokaç, girişin koltuğa, vurun ona, vurun ona. Bütün çıkan tozlar çarşafa gelecektir ve evinizin içerisinde gerçekten tertemiz olacaktır.
Nemli çarşafa gelecek. Bak akla bak.
Şimdi halıyı ne yapıyoruz?
Ha.
Süpürüyoruz değil mi? Ondan sonra siliyoruz. Değil. Hep bir yüzünü yapıyoruz ama hiç unutmamanız gereken şey halının iki yüzü var. Asıl tozlar, asıl pislikler bu şuraya bakın, bu alta doğru gidiyor.
Altta.
Buraya doğru gidiyor. Zaten halının tüyleri içerisinde mikrop barındırmaya çok müsaittir. Hele nemli bırakırsanız var ya, orası böyle mikropların, bakterilerin düğün dernek yeri olur.
Mikrop yuvası. Eyvah eyvah.
Ve evimizde ayaklarımızla bastığımız için de eğer kimyasal halı temizleyicileri kullanırsanız, onda da bebekleriniz yalın ayak yürür, emeklerse zehirlenir. O bakımdan halı temizliğine çok dikkat edeceğiz.
Enfeksiyon kapmasın.
Tabii bir, kimyasal kullanmayacağız. İki, halıyı, şimdi burada bir elektrik süpürgesi var. Halıyı süpürdüğünüz zaman bitmiyor efendim. Halıyı ters çevireceksiniz. Halının arkasını da süpüreceksiniz. Hani bitmedi. Vapur satıcıları gibi bitmedi.
Evet.
Bu sefer de halının değdiği zemini sileceksiniz. Yani o toz oraya geçiyor.
Ha, toz oraya da geçmiş oluyor tabii.
Halının her iki yüzünü artı onu silmeden olmuyor.
Leke nasıl çıkartacağız? Halıda lekemiz var.
Halının üzerinde ne lekesi varsa odur. Mesela şunu dikkat etsin.
En çok ne olur? Çay dökülür.
Çay dökülür. Çay, bakın hemen yere gelmişken, evet.
Ha, başka? Gazlı içecek dökülür.
Erken müdahale hayat kurtarır. Lekelerde öyledir. Misafir falan varken bir şey döküldüğü zaman ay bekleyeyim de işte misafir gitsin. Öyle değil. Hemen müdahale edeceksiniz.
Ne yapıyor? Ne yapacağız?
Çay mı döküldü? Çay mı döküldü? Hemen elinize limonu alacaksınız. Çay lekesinin üzerine limonu sıkacaksınız. Limon asitleri çayın lekesini anında çıkartacak. Hele açık renkli halılarda iyice büyük sıkıntı oluyor. Şimdi biz buradaki halımızı prensip olarak nasıl temizleyeceğimizi bir de uygulamalar olarak göstereceğim. Bakın bu çalışıyor.
Onun sesi de kopmuş ama
Bunun ucu yok herhalde ama biz sembolik olarak her şeyi göstereceğim.
sıkıntı yok. Siz nasıl süpüreceğimizi. Ha.
Demek ki
Süpürdük.
süpürdük.
Ters çevirdik.
Burayı kapattık.
Tekrar süpürdük.
Mutlaka ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimizde halıyı bir kenara ters çeviriyoruz. O arada zemini mutlaka siliyoruz. Çünkü olan tozlar, bakın gerçekten astım artık şehir çocuklarını çok ayyuka çıktı.
Krizlerine giriyorlar.
Eğer bunları yapmayacaksınız evinize hiç halı sermeyin bile. Çevirdiniz arka yüzünü. Arka yüzünü mutlaka, arka yüzünü süpürdüğünüzde özellikle sentetik halıların arka yüzlerinde bir sürü kimyasal maddeler vardır.
Şunu bir yüzüne doğru getirir misiniz?
Ha, eyvallah.
Ha.
Ha, bak ne kadar güzel bir uygulama. Çay mıdır o?
Ha. Allah bismillah.
Ha, şimdi çayı içe, en çok da çay dökülüyordur.
Çıkar değil mi? Bak döküyorum hocam.
Sen hiç merak etme.
Hepsini dökmeyeyim bari, günah. Ha?
Ha. <laughs> Ha.
Daha dökeyim. Ben mesela böyle bir şey olsa direkt gider bir yerden hemen sünger bulurum.
Ha.
Önce bunun üzerine bir güzel o süngeri hemen suyunu alırım.
Tamam. Ha, bakın leke zaten çok belli oldu. Çay döküldü, eyvah dedik hemen. Zaten çayın yanında limon da yakışır ya. Hemen üzerine limon suyunu sıkıyoruz. Evet.
Allah Allah.
Evet, hemen hemen hemen.
Aa bak, limon suyunu sıktığım yer beyazlıyor.
Hemen hemen beyazlatır.
Görebiliyor musun? Ay pardon, elimize de sıktım.
Olsun olsun, limon ele de iyi gelir, saça da iyi.
Ha. Zaten ben ne yapıyorum? Şu tırnaklarıma limonu sürüyorum, hiç yıkamıyorum, öyle bırakıyorum. En güzel tırnak koruyucu ve güçlendirici. Ben Adapazarı'ndan kulaklar için hep öyle yapardı. Kaldı aklımda. Şöyle yapıyorum, yapıyorum, bak böyle bırakıyorum. Tabii oje olmayacak. Olsa bile alttan geçer, önemli değil.
Evet.
Limonu sıktık. Ne yapacağız şimdi?
Limonu sıktık. Bakın efendim, bir şeyi silerken, lekeyi çıkartırken böyle ova ova yapmayın. O zaman lekeyi daha derinlerine iletirsiniz. O yüzden mümkün olduğu kadar tampon. Bak şimdi burayı görüyor musun? Bak tampon yapıyorum.
Ha.
Bak tampon, yani aynı doktorların yarayı tampon yaptığı gibi leke buraya çıkmaya başladı. Hemen ne kadar bol limon suyu varsa temizlik o kadar garanti olacaktır. Heh.
Allah Allah.
Bunu yaptığımız bugün burada çok iyi oldu. Çünkü çok sorulan sorulardan bir tanesidir bu çay lekeleri. Çünkü biz millet olarak çayı severiz.
Ay dur, nasıldı? Şöyle şöyle.
Heh.
Ben de eski çek usul, bizim usul hemen.
Heh. Mümkün olduğu kadar işte bol limon suyuyla çektirerek
Almaya çalışıyorum.
Hemen almaya çalışıyorum.
Tekrar buna limon suyu yapabilir miyim?
Tabii, tabii.
Yeniden üzerine.
Tabii, tabii, tabii. Mümkün olduğu kadar sık ve çok, yani temizlenene kadar limon suyuyla, sadece bez olması gerekmez.
Anam limonları bitirmişiz.
Herhangi bir peçeteyle, havlu kağıtla üzerine dokundurup kaldırarak çayın lekesini üzerine alıyoruz.
Mürekkep de çıkar mı böyle? Gerçi artık mürekkep de kalmadı da.
Yok, mürekkepte kalmadı.
Bizim klasik.
Ha. Lekeler eskidiği oranda bak ne kadar hemen temizlendi, gördün mü?
Evet. Kapkara olmuştu burası.
Evet, lekeler ne kadar kalırsa o kadar çıkması zorlaşır. O bakımdan lekeye erken müdahale edin ama ola ki eski bir leke. O zaman lekeyi de tazelemek lazım. O zaman lekeyi, tabii lekeyi yeni bir leke haline getirmek lazım eski lekeleri.
Lekeyi tazelemek mi lazım? Nasıl yani? Ha, ne yapacağız?
O bakımdan bazen lekenin türüne göre süt.
Ha, dökeceğiz.
Süt. Bazen yağ. Yağ, çünkü yağ lekesi kolay çıkan bir lekedir. Herhangi bir
Sakız. Sakız yapıştı. Hemen söyleyin.
sakız yapıştığı zaman iki tane usul vardır. Bir sıcak usul, bir soğuk usul. Herhangi bir buzları getirip sakızın üzerine koyarsınız, orada dondurursunuz, çitilersiniz, çıkar.
Ha.
Ya da ütüyü üzerine koyarsanız bir peçeteyle bastırır kaldırır, bastırır kaldırırsınız, sakızdan da gene kurtulursunuz.
Peki.
Onlar çok kolay çözülür.
Çok şey öğreniyoruz. Çok şey öğrenecek daha çok şeyimiz var.